I'm not any big speaker like Jim Rohn.
Ben Jim Rohn kadar iyi konuşamam.
I don't know how to talk to you about personal growth.
Kişisel gelişmeyi size nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Here's all I know is practice makes perfect.
Tek bildiğim yapa yapa mükemmele ulaşırsınız.
You listen, you learn, you try, you fail, you try, you fail, you try, you fail, you try till you get better, you try till you get perfect, and then you try again until you're better than that.
Dinler, öğrenir, dener, başarısız olursunuz. Dinler, öğrenir, dener, başarısız olursunuz. Daha iyisini yapıncaya, mükemmele ulaşıncaya kadar denersiniz. Sonra yine denersiniz, daha da iyisini yapabilmek için.
And then the last one is you never get satisfied with how good you are.
Bu işte ne kadar iyi olursanız olsanız da bu sizi tatmin etmemeli.
You're always better the next time.
Gelecek sefer kesin daha iyi yaparsınız.
That's all I know about personal growth.
Kişisel gelişme konusunda benim bildiğim budur.
There's not a meeting that we're going to do that's not going to be better than the next one.
Düzenlediğimiz her yeni toplantı bir öncekinden daha iyi olacaktır.
Isn't this the best summit you've ever been to?
Bu sizin katılmış olduğunuz en iyi buluşma değil mi?
Huh? Huh? And trust me, the next one's going to be unbelievable.
İnanılmaz. Bana güvenin. Bundan sonraki gerçekten inanılmaz olacak.
Because there's not ever going to be a meeting where we're satisfied enough.
Çünkü biz hiçbir şeyden memnun olamayız.
They're always going to be better, and we're always going to be doing it more incredible.
Hep daha iyisi olacaktır ve biz hep daha inanılmaz şeyler yapacağız.
And it's going to be more always unbelievable than in the last one.
Her zaman bir öncekinden daha inanılmaz olacak.
That's the way it's got to be.
Gelişme göstermek istiyorsanız böyle olmak zorundadır.
You want personal growth. That's all I know about personal growth.
Kişisel gelişmeden anladığım budur.
Got to be better.
Hep daha iyi olmalıdır.
That's all I know.
Ben böyle biliyorum.
Got to be better than the last one.
Bir öncekinden daha iyi olmalıdır.